Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür video çekmiyordum. Çalışıyorum, işten geldim şimdi. Yürüyüşe çıkacağım, akşam yürüyüşüne. Bir yürüyüş videosu çekeceğim bu akşam. İzlemeye devam edin beni. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Yerim yok telefonum.
Anne beni çekmekten vazgeç.
Niye? Kızlarımı çekmeyeceğim de kimi çekeceğim? Güllerimi.
Anne der misin? Kızlarım için. Canlarım benim.
Diladerim.
Herkes diyor oğlum için diyor. Sen de kızlarım için.
E ben de kızlarımı çekmeyeceğim de kimi çekmeyeceğim diyeyim bak.
Tamam.
Evet o.
Evet tanıt anne. Bu cheeseburger.
<laughs> Yok canım.
Cheeseburger'i yiyen ben değilim, yiyen tanıtsın.
Sen de birazdan yiyeceksin. Numara yapma. O ne? Mangal burger. Gülay tavuk yiyor. Kuğur Gülay. <laughs> Kuğur'un İngilizcesini biliyor muydun?
Neyi?
Fakir.
Neyin İngilizcesi fakir?
Bak bak.
Fakirlikten değil arkadaşlar. Çünkü o diyette.
Diyetteyim.
Diyette.
Yazın
Hamburger yerken diyette olamam.
gezmede diyete girilmiyor yalnız diyet. Evde sen gezmedesin şimdi, tatildesin.
Bu sefer ekmek yumuşak da fark ettin mi?
Ha?
Ekmek yumuşak.
Yo, benimki yumuşak değil. Seninki yumuşak.
Benimki de
Seninki
<laughs>
yumuşak.
yumuşak, benimki yumuşak.
Yine şansım ve ben. Bulancak'a niye gitmek istiyordun anne? Orada ne var?
Gezmeye, gezmeye gideceğim.
Teyze ben de gitmek istiyorum. Beraber gidelim.
Tamam gideriz. Yarın akşam gideriz. Yarın iş çıkışı hazır olun.
Yarın damlaya gitmek olur.
İskeleye mi? Ama soğuk oluyor.
Niye? Sen yarın çalışıyor musun? Kaçta çıkacaksın?
Kaçta çıkacağım akşam çıkacağım.
Akşam gideriz zaten.
E tamam zaten iş çıkışı.
Gülay yok ama yarın.
Niye? Gülay yarın nereye gidecek?
Amcamlara uğrayacağım. Gelirim, gelirim akşam.
O zaman erken gel.
Ha, akşama gelir. Damla beni Bulancak'a götürecek dersin. Helikopterimiz de geçiyor.
Kardeşim helikopter. Yemedim daha, yiyeceğim.
Ye ye. <laughs>
Bu haberin üstüne yemek yenir.
Hangi haberi?
Ama kadar işten kesildi.
İştahım hiç kesmiyor arkadaşlar ya. İştahımı...
İştah kesilmiyor.
Asla uçurum. Bende gizli bir şeker var, o yüzden yemek yemeden duramıyorum.
Yüzüm kızarmış Erdem.
Serden değil anne, güneş yüzünü yakmış.
Güneş de yüzüme geldi, çok da terledim yürürken.
Evet, kızı besliyor annesini. Anne bir çeker misin kamerayla?
Yemeyeceğim.
Hayır, kendini. Tam yap bakayım. Şu terlerin bak. İki yağ yakayım anne ben.
Kadın gözlük bile takmış. Fakirliğimi görüyor musun?
Gelirken güneş de.
Evet, çok güneşli bir ara ya bizde.
Vallahi fakirlik bende.
Güneş de güneşe takmıştım.
Buradan da bakınca iştahım geliyor. <laughs>
<laughs> Patates sarmazsa yersin bunun üzerine. İştaha gelirsin.
Evet. Adını vermek istemeyen şahıs.
Ya.
Gülerciğimin patates
Siyah içecek.
gaz geçecek.
Sana neye?
Mendil arıyorum.
Yere mi düşürdün dediğinden?
Niye ben?
Seni yalnız geçelim aynı anda bak ağzıma atacağım. Aynı anda oturalım bak.
Yiyin bakayım.
Bir, iki, üç.
Ama herkesten önce bitirmişim Gülay.
Saçımı kestireceğim.
Ne?
Saçımı kestireceğim.
Bugün kestirecektik de çok kalabalık bir sıra yoktu.
Kısa mı?
Önü güzel saçın.
Çok kötü ya. Arkasını kestirecek yine kısa.
Hayır önü güzel zaten.
Arkana.
Ne biçim konuşuyorsun ablamla ya? Ne biçim konuşuyorsun? <laughs> Az önce, az önce bir tepkim vardı kızlar kaydetti kamera. Kız şey telefon düşecek gibi böyle.
Bunlar yemek yerine çektim keşke. Öyle.
Utanmamam.
Şimdi sohbetinizi edebilirsiniz. Deminki deyim neydi?
Neydi dan?
Sen kaç demiştim. Evet.
Kar- kardeşime dedim.
Gördüğün töngel gönlüm iyi demiştim. Ama anlamadı. Gördüğün töngel gönlüm iyi demiştim.
Ben de dedim ki İngilizcen olsak neye fayda? Giresun can yok.
<laughs> Öyle yani.
Kurumuş boğazım şu an.
Gördüğün töngel gönlüm iyi.
Niye beni çekiyor bu kamera?
Çünkü sen güzel.
Gözüme güzel gözüktün.
Çünkü senin şu an aramızda en güzelimiz
Değil ben her zaman.
Senin loserlıkların beni öldürüyor.
sensin kardeşim.
<laughs>
Sustunuz kamera açılınca konuşsanıza. Damla ya. Damla.
Mesela sınavın nasıl geçti?
Hangisi?
Şimdi
Sınavım her zamanki gibi yine direklerden döne döne bir hal oldu.
ee,
Gönül angry. Angry gönül bakın.
Damla annesine yanlış randevu almış.
Damla anneme yanlış randevu almış dedi.
Randevumu kapalı M R almış.
Tam tersi.
Ama kapalı değilmiş dedi ya. Mesela kolonya ver, verir misin lütfen?
Çok güvenemiyorum şu anda. Bunu yarın Neşe bilir, Neşe'ye sordur.
Seda'nın her yerinde dezenfektan olur.
Ne?
Ne?
Yarın Neşe'ye sordur, Neşe bilir bunu.
Giremem, kapalı alana giremiyorum biliyorsun.
Kolonya reklamı yapıyorum şu an.
Kapalı alan hobim var. Nefes alamıyorum. Boğulacak gibi oluyorum. O arada bayılıyorum.
Korkularını yen anne. Bana diyorsun korkularını yen.
Yenemem. Orada korku yenilmiyor. Orada
Bana diyorsun sen korkularını. Anne ben küçükken girmiştim. Beni sokmuştun oraya zorla.
Önce ben de giriyorum ama giremiyorum.
Sonra Seda tabii korktu, götü tutuşuyor. O zaman on yaşında mı ne? Bir makinenin içindeyim. Kimse yok, karanlık. Sesler çıkıyor. En dibe kadar girdim. Tabii ama bir korkuyorum ama hiç belli etmiyorum. Asla ağlamadım. İçime içime ağladım korkudan. <laughs> İçime içime ağladım her zamanki. Çok korkmuştum. Çok korkunç bir makine. Ama artık girsem korkmam. Sen de anne bir kere gir, o korkunu yen.
Açık olacak. Geçen o yüzden ben bu, sordum yani açık mı dedim. Ev arası kapalı mı dedim. Kız açık dedi. Oraya aldım. Öncekine.
Bugün söyleyemedim. Nasıl yaparsın?
Bana sormamış ki.
Damla'nın eve gelişi çok komikti anne.
Ya zaten kıza var ya, kıza gene suçlu.
Damla var ya, sınavı var. Üç dakika kala eve geldi.
Ne?
Evet, sınava iki dakika vardı ben sınava girdiğimde.
Sonra
Konuş Damla.
Sonra arabayı park, park yeri yok tamam mı? Arabayı park edemedim. Sonra bir yere park ettim. Park yasakmış oraya park etmeye. Sonra arabayı oradan geri çıkardım. Sonra neyse tabii başka bir yere gittim. Oraya park ettim.
hastanenin kapısında park yeri yok muydu?
Yoktu.
Dolu muydu bu?
Kalabalık tabii gündüz.
Bugün ne günlerden?
Evet.
Perşembe.
Perşembe.
Tabii millet hep bugün köyden gelen oldu bugün Perşembe.
Sonra
Neyse sonra girdim işte randevu aldım. Tam çıkacağım. Böyle. Döneceğim tam, tam L yerindeyim. Tam köşede böyle.
He.
Kız da buraya park edecek. Tamam, ben buradayım. Böyle döneceğim. Kız buraya park edecek. Park edemiyor kız.
He.
Senin fark edecek.
Ben de geçemiyorum o park etmeden, tamam mı?
He.
Köşe orası.
Desene acele sınavım var.
Allah'ım sınavım da var. Bir de sıcak Allah'ım sinir beni boğdu. Kız park ediyor. Giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor aynı. Sonra baktım park edemedi, kız da şey hareket de etmiyor. Ben kaldım. Sonra ben neyse böyle bu tarafa da yol var. Böyle girdim.
He.
Buradan geri geri geçtim düz.
He. Sonra kız olduğu yerde kaldı mı?
Sonra ben işte geçince oradan bir şeyler yapıyordu. Sonra ben geri geri girdim. Buradan böyle döndüm. Geri geri geçtim yani. Bir saat orada kız bekliyordu.
Hmm.
Damla eve geldi. Tam saat kaç biliyor musun? Üçte sınav var.
He.
Saat iki elli yedi. O an çok komiktin Damla gerçekten. Çekilin, sınavım var.
<laughs>
Açılın ben geldim.
Açılın, bilgisayarı açın.
He.
Bir de tam Ziyan'ın oradan döndüm. Önümde araba.
Seni dönerken gördüm ben yani orada aşağıda balkondan bakıyordum.
Önümde araba vardı.
Ziya'nın oradan annem bizi takip ediyor biliyor musun?
Görünüyor orası. Bunların da göreyim ben.
Biz dolmuşa falan gelsek hemen görüyor bizi bu.
Ben arabaya gidiyorum tamam mı sabah?
Kabak gibi gözüküyor.
Sabah arabaya giderken annem yolda ya.
Ben de dikkat ettim anne. Dün iyice
Ha?
Ben niye gelmedim?
seni beklerken oralara doğru
Niye
He.
baktım.
söylemedin niye?
Dedim ben de Gülay'ı niye almadın yanına dedim.
Evet, söylerseydi gelirdim teyze, ben de yok.
Ne zaman?
O da dedi ki sınavım var hiç beklemeyeceğim geri geleceğim çabuk yine dedi.
Ya sen kendini bekliyorsun, beni mi bekliyorsun?
Beni bekliyor mu? Kendini bekliyor.
Ya.
Hayır ben seni Uğur'un için
Evden bugün en son kim çıktı?
Çağrı. Damla Çakır. beş dakika, on dakika kapıda bekliyor.
Hayır yani makyaj yapıyor.
Hayır erken gidiyoruz.
Bozuldu.
Erken niye gidiyoruz anlamıyorum. Ben çalışmıyorum.
Damla zaten o erken, bak farkındaysan iyi geldiniz dedi. Erken oluyor zaten kimse yoksa.
E bek ama sonuçta zamanımız vardı.
Olsun, her zaman her yere erken gideceksin.
Aynen.
Vakitli gideceksin.
Kızım zaten Damla bir şey değil mi? Tam buçukta gelsek daha geç çıkardık. Altı buçukta randevusu vardı.
Sonuçta bizim de var.
Hayır o anlamda demiyorum. Bizimkiler uzun sürüyor. O yüzden.
Olsun sen de ne yapalım?
Güzel olmuş mu anne? İnsana benzemiş miyim?
Evet, sıfatınız açılmış.
Anne bir ara sen de git yani artık.
Beni de götürürsünüz bir ara.
Gülay, anneme bir kına alalım. Anne senin...
Bir ay kına yak saçıma.
Evet.
Ben kestireceğim.
Yarın beş liralık kına al.
Anne şapka bakacak.
Seda'yla çıkın da.
Amcasına gidecek.
Ne?
Amca.
Amcan mı aradı? Ne dedi?
Ne yapıyorsun? Ben de iyiyim dedi.
Gülay'ın arayanı çok, bizi arayan yok anne.
Evet ya, sabah
İyi.
<laughs> Gülay'ı başlıyorlar, sabahtan başlıyorlar.
başlıyorlar. Sabahları açmıyorum.
Ama sen amcan yok. Gülay'ın amcası var.
Beni de kuzenim aradı, Celal abim.
Senin kuzen aradı.
Amcam, dedem, anam, bacım hepsi başlıyor.
Yani. Niye seni de? Senin bacın yanında.
Anne benim İstanbul'daki bacım hiç beni aramıyor.
Annen yanında.
Bir tek sen dün doktora gittin o zaman aradı. Hain evlat, buraları kesmeyeceğim. Nezaket beni niye hiç aramıyorsun?
İşi düştü bana.
Sürekli kameraya bakasım geliyor. Neden?
Bak.
Sana sürprizi var.
Bana tek sürpriz ne olabilir? İş. İş haya, işten başka sürpriz olamaz <laughs> benim için. Bilmiyorum ki.
Bu senin. Ya bir şey yok, biz aramızda konuşuyoruz. Sana ne ya?
Bana tek sürpriz iş.
Ya tamam anla.
Senin sevdiğin bir şey, öyle söyleyeyim.
İyi, iş istiyorum. Başka bir şey değil. Benim bu kızım yine hiçbir şey anlamadı bak.
Ya Damla ya.
Ya hayır başım kaçırdım ben.
Ya of. Bizi ifşalıyorsun şu an kameraya.
Kaçırmana gerek yok.
Bir şey diyorduk, hatta ben bir kere kayboldum.
O senin <laughs> kendi,
Polisler beni, polisler beni eve getirdi.
o senin kendi şeyi.
İşte adama ihtiyacım yok benim gördüğünüz gibi.
Yani.
Neyse.
Okulda ablanı beklemezler. Birilerinin peşi sıra gidersen.
Hep yalan. Ablam beni ne yapıyordu biliyor musun? Hatice iki. Hatice iki. Dershaneye gideceğim ben, sen eve git. Ben yolumu biliyorum birinci sınıfta. Daha yedi yaşındayım. Tabii Seda caddeden ağrı kaybolmuş, ağlamış.
He. Nerede? Ebru'yla, Ebru'yla gitmişti ne ya?
Anne Ebru beni kandırıyordu. Gancık Ebru var.
İşte Ebru'yla gitmiş.
Ebru var ya, Ebru çok fena.
Ebru'yla caddeden gitmiş.
Ebru beni kandırıyordu. Seni bırakıp gideceğim diye kandırıyordu.
Ben de Damla Seda bekleyeyim evde. Eve geldim.
Ya senin yememen lazım.
Kız yemedi, yolu bilmiyor. Mecbur Ebru sonuçta eve gidecek. Ebru'yu takip etti. Ebru bana orada gıcıklık yapmıştı. Ne yaptı? Beni korkutuyordu yolu, yolu karıştırayım diye.
Her zamanki ev. Sonra kayboldum. Her zaman kaybolmadığım yer yoktur yani. Hayatım kaybolmakla geçti.
Elif ve sen. Elif de çok kayboldu.
Ama ben yolu buluyorum işte bir şekilde. Elif'ciğim yolu bulamıyor. Canım benim.
Gittiğin yere
Sevme Elif, sevme.
Elifçiğime gelsin. Özledim.
Nazara mı geldik biz? Böyle oldu. Minimal oluyor ya, yuvarlak renkli.
Ben sana gülüm demem. Gülüm.
Anne sen o yemeği yedin mi hepsini?
Dedim tabii. Beni açtın.
Seda sen yemedin mi?
Şoktayım şu anda.
Niye?
Yok yani sende bir iştahsızlık vardı birkaç gündür de o yüzden.
Ben sinirlendim miyim iştahım açılıyor. Bilmiyor musun? Ben de sinirlendim miyim tamam.
Anne terlemişsin.
İştahım açılıyor.
Gülay değil mi bu dövmenin anlamı?
Aynı bensin anne.
Resmen Gülay bence. Bu dövmenin anlamı Gülay değil mi?
Gül ve ay.
Evet.
Gülay dövmesi gençler.
Ama ben beğenmedim hiç gülün şeklini. Çok dallı budaklı. Daha minimal olabilir.
Hı.
Daha min gül, gül kısmı daha minimal olabilir.
Ben minimal sevmiyorum. Daha da.
Ne
Ha ben de bunlar hoşuma gidiyor biliyor musun?
Şu güzel var.
Ben de sana bakıyordum hani beni gör diye, o yüzden.
Çocuklar bakıp parka gelmiş. Anneleri bekliyorlar. Gülay'cığım sen niye çay içmeyin?
Günaydın diğer taraftan.
Ya, Gülay sen niye çay içmeyin?
Kapasitemi doldurdum teyze. Yeme içme kapasitem doldu.
Açık değilse çay içmeyin.
İstemiyorum, istemiyorum.
Damla çay yaptın nasıl?
Bunu ayarlayın. Ay kafayı.
Anne yavaş gidiyor.
Ay ayarla.
Anne.
Gülay'ı, Gülay'ı dik çekeceğim derken kamerayı tuttu.
Kız Damla'yla çok benziyorum.
Evet. Değil mi?
Ama biz de Seda'yla çok benziyoruz. Bak. Anne kız. Ulan şimdi başladı.
Başladı.
Bak öğreneceğim. Acemiyim bak. Bir saat video çektim. Bir saat çekmemişim. Boşuna çekmişim. Tam bir saat. Boşuna yürümüşüm buraya doğru video çekeyim diye. Hiçbirini çekmemişim. Kızlar bana gülüyor. Anne video nerede diye.
Ben bilmiyorum.
Sen gülme, gülenler yanında. <laughs>
Ne çekiyorsun yani?
Şu anda
Sevgisi bir aşk hikayesi. Siyah beyaz günler.
<laughs> yani. Bak yürüyüşümüze devam ediyoruz. Tabii bir saat yürümüşüm. Boşuna çekmişim. Çekememişim yani.
Oluyor.
Nasıl kızlar?
Mükemmel.
Ben niye güldüm be?
Sen
Niye güldün?
Allah.
Bana niye güldün sen? Damlanın başı çıkmıyor diye mi?
Tamam yeter. Sağa kaydı.
Deniz içeri. Ay çok güzel yansıyor ışıklar denize.
Ne bu?